Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün günlerden pazartesi, yeni bir haftaya başladık, yeni bir e, güne başladık. Hepinize güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum arkadaşlar. Ben kızları okula bıraktım, geldim bir saat altı buçukta kahvemi içmiştim. E, şimdi geldim, o tatmin etmedi, bir daha bir kahve yaptım kendime, ayılmam lazım. Dün mangal bizi bayağı bir yormuş. Erken yatmamıza rağmen. Çünkü ben işlerimi bitirdikten sonra ben de hemen e, hiç oturmadım fazla. Biraz yarım bir yarım saat falan oturdum. Ben de hemen yattım. Yine de tam uykumuzu almamıştık. Yorulmuşuz, açık hava falan. Yormuş bizi. Ee, şimdi bir kahvemi içeceğim güzelce. Kendime geleyim. Ondan sonra ne yapıyoruz? Tabii ki de temizlik yapıyoruz. Ee, pazartesi temizliği yapıyoruz. Çünkü e, ben her pazartesi böyle biraz daha derinlemesine temizlik yapıyorum. Bu benim adetimdir, kuralımdır, alışkanlığımdır. Nevresimleri falan değiştirmem lazım. Bir evi moplayacağım falan. Çünkü hafta sonu genelde hiç evi ellemem ben. Ee, sadece bir toparlarım. Öyle temizlik falan yapmıyorum. Çünkü çocuklar evde, Yüksel evde. Bir de yani zaten hafta içi hep temizlik yapıyorum. Ee, bir de onlar evdeyken de sürekli temizlikte gözükmek istemem. Onlar da rahat etsinler. Beraber vakit geçirmek isterim. O yüzden hafta sonu ellemiyorum. E tabi pazartesi de olunca bunların hepsi gidiyor ve bana kalıyor ev. Hepsi gözüme batıyor. Mecbur temizlik yapılacak. Ee, yani bugün temizlik yapıyorum arkadaşlar. Ee, kısa ve net yani alıştığınız bildiğiniz şeyler. Ee, nevresimleri değiştirmem lazım. Ee, başka ne yapmam lazım? Ee, evi top mop sileceğim, moplayacağım. Çamaşırlar yıkanacak, banyo tuvalet temizlenecek. Yani genel anlamda güzel bir temizlik yapılacak. Ee, yanıma da almayı düşünüyorum. Siz böyle hızlandırılmış bir temizlik yaparız. Böyle günüm bugün evde yani. Ee, hava da güzel. Benim de motivasyonum yerimde. Temizliğe başlayabiliriz. Ama önce tabii ki de ne yapıyoruz? Enerjimizi alıyoruz, kahvemizi içiyoruz. Ondan sonra güzelce bir temizlik yapıyoruz.
Moplamaya geçtim arkadaşlar. Bir salonla şu girişi moplamam lazım. Burayı, yatak odalarını hep e, mopladım, sildim. Bir banyom, tuvaletim ve salonum kaldı. Toz falan alındı. Sadece bir sileceğim. E, çamaşırlarım var. Onları da halletmem lazım. Ama şu an işimi yarıda bırakıyorum ve ben hazırlandım, çıkıyorum. <laughs> Annemler e, yirmi üçe Bella Home'a gidiyorlarmış gezmeye, dolanmaya. E, sen de gelir misin dediler. Ben de bu fırsattan istifade hemen kaytarıyorum. Tabii ki de gidiyorum. Beni almaya geliyorlar şimdi. Hazırlandım. Onları bekliyorum. Hemen e, şurayı da sildim. Gelince de şurayı da hallederim. E, işimi bitiririm inşallah bugün diye düşünüyorum. Bakalım. Çıkmadan da şunu da göstereyim size, bakın. Salondaki e, köşedeki büyük e, ağacı küvete attım, yıkadım güzelce. Bu şimdi şurada şöyle kurusun ben gelene kadar. Bunlar da bayağı tozlanıyor çünkü. Bunu hallettim, yıkadım. Gelince e, kurulan, kurulanmış olur. E, geri yerine koyarım. Viyana'nın büyük e, sütçacısı deniliyor arkadaşlar. Oraya geldik, Bella Home'a. Şöyle deterjanlar düşmüş. Annem deterjan almaya geldi. Tanesi yedi euro. üç tane alırsanız yirmi euroya geliyormuş. Ben de bakın şurada şey aldım. E, fırın e, torbaları aldım. elli centmiş. Slipler falan var. Mikrovelle şey airfryer kapları var. Bayağı bir sürü şeyler var. Her şey var burada, şöyle bakın. Bütün tabak, çanak, çömlek, bayağı güzel şeyler. Şimdi burayı bir annemle gezeceğiz, bakalım neler varmış. Bakın annemin Türkiye'den getirdiği tabaklar da var burada. Ama çok pahalı, tanesi dört euro mesela şunlar. Şöyle kaseler var. Şöyle siyah setler var. Bayağı yani güzel şeyler var da. İşte fiyatı şeye göre, Türkiye'ye göre e, pahalıya geliyor. Ay ben de almak istiyorum şöyle değişik kendime.
O ne euroymuş ki? Düşmüş.
on euro. Tek bu mu on euro?
Ya, herhalde. Aa, öyle yazıyor şeyde şu barda nerede bunların tanesi yirmi euro.
İyi oluyor mu bunlar anne?
Bilmiyorum ki ne. Ben de bilmiyorum.
Çıkma falan iyi yapar mı ki? Ne diyorsun? Bana da lazım işte böyle.
İşte hiç kullanmadım ki.
Şu çevirelim. Şu güzelmiş. Aslında Google Loop'a benziyor.
Ben de bu deseni istiyorum. Şöyle kes, dilim dilim kesebilmen için rahat da.
He. Şu onlara bakak bir. Şunlar nasıl? Şundan çok kolay çıkmıyor diyorlar. Çok tırtıklı diye.
Öyle mi?
He.
Şu Google Hub vardı ya, onun deseni şey yağlayacaksın, unlayacaksın, o zaman kesin unladı mı kesin çıkar.
Hmm. He. Evet. Şu da güzel.
Ya da Ayşen Kiçen'inkinden, şeyinkinden, Nerman Yastır, Nermin Yazılıtaş'ınkinden.
Nermin Yazılıtaş. Değişik ama bu da işte süslemen gerekiyor bunu.
He.
Şöyle var, dur.
Şunlar var. Şunlar da pilavlar diyor Nermin Yazılıtaş.
Şu da güzel aslında bak.
He, bu da güzel.
Çevir bir. Ay bu da hoşmuş.
Bu da di bu da dilim.
Alsam ben de kendime. Öyle yapıyorum kek. Limonlu <laughs> kek yapıp duruyorum.
He.
Aa bak orada da var.
Kasa keki. He.
Ay bunlar yirmi beşmiş.
Şunlar on, ona düşmüş.
Hmm. Alıp denesek. Güzel duruyor.
İşte ben yapar mıyım ki?
Yapan niye yapmayacağım?
Kilo alıyorken yapmıyorum ya. Şey olmazsa.
Şunlar nasıl olur?
Onlar da iyi olur.
İşte çıkar mı ondan şey yapayım.
Onu bilmiyorum ben böyle desenler, desenler hiç kullanmadım. Ama Google yapar, yapardım ben o zaman.
Neyse.
Bakır şekilde.
Hmm, şu güzel yok. Ben de beğendim bunu.
He, bundan çıkıyordu. Bu.
Şu ne anne? Ha yok o desen şeymiş.
Silikon mu?
Yok demir de aynı da. İyi. Burada tencereler arkadaşlar, marka olan bölüm burası da. Karaca'nın, Şefir'in kahve fincanları var, baharatlıklar var. Şunlar da çok klasikleşti. Bu baharatlıkları sevmiyorum hiç. Şurada şöyle tabak modelleri, kahvaltılıklar, kaseler yüzde elliye düşmüş bak. beş euro iki buçuğa geliyor.
Hmm. Acarmış markası.
Hmm. Yamuk duruyor bir de.
<laughs> Modeli öyle.
Hmm. Bakın burada Armine bölümü de var. Kıyafet yeri arkadaşlar. Böyle. Bakın arkadaşlar şöyle halı reyonları, perde reyonu da var burada. Yani ne ararsanız hepsi var. Bir şöyle alışverişimizi yaptık. Şimdi kasaya doğru gidiyoruz. Anneme Asperox aldırdım. Beyaz sabunlu. Çok güzel. Kek kalıbı aldım. Şöyle çay kaşığı aldım. Zaten ev adresi detaylı yine gösteririm. Anne niye bakıyorsun?
Şeylere.
Bu kaç mesela böyle bir tane?
Bu mu?
Draya paktı.
Beş.
Hmm.
Beş diyor.
Annemler bizi beni eve bıraktılar. Gidiyorlar. Gelin kahve içeyek dedim, gelmiyorlarmış. Buraya kadar geldiler de yukarı çıkmıyorlar. Babam bahçesini düzeltecekmiş. Hadi baba. Kolay gelsin. Hadi yolunuz açık olsun. Ben de gideyim temizliğimi yapayım. Şöyle geçeyim. Ve salonda bitti arkadaşlar. Geldim hemen yerleri mopladım, sildim. Bakın e, yıkadığım ağaç, sahte ağacım da kurumuş. Onu da hemen yerine aldım. Bir balkonumu süpürmem lazım. Hala banyo tuvalet duruyor, çamaşırlar duruyor. Onları da hemen yapacağım. Bir saatim var kızlar almaya. Hemen oralarda halledeyim.
Bitireyim çok şükür, size sonra aldıklarımı da gösteririm arkadaşlar. Böyle evimi misledim. Hem temizliğimi yaptım, hem gezmemi yaptım, alışverişimi yaptım. Eve geldim, görün, bakın. Bakın kamera arkası arkadaşlar. <laughs> Aldığım banyoya attım, aldığım banyoya attım. Nevresimleri yere attım çünkü sepetler dolu. Şimdi bu çamaşırları ay- ayıracağım renklerine göre. Hemen ilk sepeti makineye atayım. Ee, yıkanmaya başlasın. Banyomu, tuvaletimi de sileyim, kaldıracağım. Ondan sonra şu yollukları da yıkamam lazım. Bir geçen hafta yıkamıştım. Bugün bir daha, bu hafta bir daha yıkayacağım. Şöyle iki haftaya e, falan hep yıkıyorum genelde. Çünkü hep buraya da bunlara da su damlıyor falan, leke oluyor. O yüzden temizlensin istiyorum. Yani görün, benim de böyle bazen dağınıklığım oluyor. Aldığımı attım ama şimdi toparlayacağım hemen. Tabii ki de böyle uzun kalmayacak. Ve temizliğim bitti çok şükür arkadaşlar. Şimdi kızları almadan hemen size şu aldıklarımı göstereyim. Onlar da çıksın aradan, kaldırayım. Bakın Action'a uğradık. Biz orada size çekim yapmadım. Şöyle bir litrelik e, şey poşetler aldım. Ağzı şeyli, bantlı, böyle kapanıyor. E, ben normalde bunların üç ve bir litrelerini alıyordum. E, ama fark ettim ki bir litrelerini daha çok kullanıyormuşum ve bitiyor hemen. O yüzden şöyle dört paket bundan aldım. Bunların fiyatı seksen sent mi falan. İçinde de yirmi tane var. Bundan aldım. Sonra şöyle Action'dan e, çöp kutusu için koku aldım. Bunu yapıştırıyorsunuz kapağını, koku veriyor. Normalde Müller'den, D M'den alıyordum. Ondan kokular da güzel oluyor ve daha fazla koku veriyor ama şunları bir aldım. Bunlar da fena değil. Bunları da kullandım ve diğerleri kadar fazla şiddetli koku vermese de yine de hafiften kokusu var. İki tane bundan aldım. Sonra tatlı yapacağım arkadaşlar. Ne zaman yapacağım bilmiyorum ama evde olmadığı için şöyle sıkma poşeti aldım. Ve şu uçlardan olsun diye şunlardan aldım. Şu bir elli galiba fiyatı. Şu da seksen sentti. Şöyle evde bulunsun dedim. Şunlardan aldım. Ondan sonra Bella Home'dan, o ilk gittiğimiz Türk yerinden şöyle elli sente fırın poşetleri gelmiş. Ee, içinde sekiz tane var. Ee, orta boy, çok büyük bir boy değil ama bize yetiyor. Ee, bir ta iki tane paket bundan aldım. Ondan sonra da şöyle bir tane çay kaşığı aldım. Bakın üstünde görünüyor mu? Şöyle yüz var, <laughs> gülen yüz var, çay kaşığı. Altılı bir tane bundan aldım. Ondan sonra bir de bunu zaten görmüştünüz. Şöyle kendime şey aldım, kek kalıbı aldım. Ben de zaten Google kek kalıbı var. Ama yedekten almak istiyordum zaten. Bu da on euroya gelmiş. Bir aldım. İnşallah güzel, kalitesi iyidir, yapışma falan yapmaz. Bir de bundan aldım. Şöyle bir modeli olacak. Şöyle dilim dilim kesince güzel durur. En yakın zamanda kek yapacağım. Limonlu kek. İnşallah yapmam <laughs> limonlu kek. Değişik kek. Ve aa, Action'dan bir de şu. Ay bayıldım. Şöyle büyük bir tane Mum aldım arkadaşlar. Aa, bak eve gelince daha güzel kokuyor. Bundan aldım masamın sehpamın üstüne e, yakmak için. Bir de böyle bir tane mum aldım. Bu kadar. Başka da bir şey almadım. Şimdi bunları ben bir kaldırayım hemen. Ortalıktan kızlar gelmeden. Bugün bir de inşallah şey yapacağım. Ee, neyin adı? Hmm, ne diyecektim? Yemek. Şey yemeği yapacağım. İçli mantı. Hazır tabii ki de. Bu temizin üstüne bir de hamurunu kendim açacak, açacak değilim. Normalde ben kendim yapıyordum ama bugün değil artık. Bugün yapamam. Hazır mantı vardı evde. Ondan yapacağım. Bugün öyle yiyelim, kaşıklayalım. Etli türlü tarzı bir şey yapmak istemiyorum. Dün mangalda zaten bayağı elhamdülillah çok bayağı yedik. O yüzden et görmek istemiyorum. O yüzden bugün sadece mantı yiyeceğiz. Yani mantı yapmasaydık yine de bir makarna falan yapacaktım. Böyle. Şimdi ben buraları bir toparlayayım. Bu arada bakın. Nazar çıktı. Gece lambamız kırıldı. Bunu da gerçekten sürekli kullandığım bir lambaydı. Sürekli orada girişte duruyordu. Gece yatınca açıyordum. Kızlar tuvalete falan kakıyor diye. Gitti lambam. Aslında Yüksel şurayı tamamen kırsa şu içi e, kullanılır da. Bakalım Yüksel'e göstereceğim artık. Nazar değdi. Neyse. Hadi ben buraları toplayayım. Ondan sonra işim bitiyor. Bakın bir tanesini taktım şuraya şöyle. Kapağına, çöpün kapağını takıyorsunuz. Hatta iki tane mi taksam diye düşündüm de neyse bir şöyle dursun bakalım. Kapağını takıp şöyle kapatınca koku, açınca koku gelecek yani çöp fazla kokmayacak. Gerçi ben fazla çöp biriktirmediğim için <laughs> koku kal şey kokmasına <laughs> fırsat kalmıyor. <laughs> Kaldırayım şunları da. Arkadaşlar balkonu temizlerken bakın ne gördüm. Bu sahte, tamam mı? Canlı değil. İçinden canlı bitki çıkmış. <laughs> Acayip şoktayım şu an. Böyle bir şey olabilir mi? Galiba çok yağmur <laughs> yağdığından burası su doldu. Böyle bir şey çıktı. Tabii ki yabancı bir ot bu. Ne olduğunu bilmiyorum. Allah'ım ya Rabbim ya. Böyle bir şey olabilir mi? Görün. Ay. Şaşkınlar değil mi? De güzel durmuş. Nasıl minicik minicik tatlı tatlı. Dursun şöyle. Şok içindeyim. Tüm paketin hepsini saldım arkadaşlar. Bu bayağı güzel yeniliyor bizde. Ben de yemedim, bayağı açım. Şöyle toz biberle de yağı hafiften soteleyeceğim. Ee, üstüne sos. Normalde salçalı yapıyordum da bu sefer sadece pul biberli yapacağım. Şöyle biraz da turşulardan koydum. Annemin sosundan koydum. Çok güzel oluyor. Böyle. Şu mantı da arkadaşlar şu Özyiğit'in e, mantısını aldım. Bunu bir komşumda yemiştim. Çok hoşuma gitti. E, gerçekten güzeldi. Aldım bunu da Türk marketinden, Sepaş'tan. E, size de tavsiye ederim. Şimdi bundan yapacağım ben. Enfes. Çok acıktım gerçekten. Ondan sonra bir de sarımsaklı da yoğurdumu yapayım. İnşallah afiyetle yiyelim. E, mantımız hazır arkadaşlar.
Biz artık kapanışı yapıyoruz arkadaşlar. Kızlarımı aldım sağıma, soluma. Beraber kapanış yapalım dedik. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Ne?
De demiyor mu?
Kızların tokalarını gördünüz mü arkadaşlar? Nasıl güzel oldular. Yarın okula gidince takacaklar. Bu tokalar zaten hep vardı ama takmıyorlardı.
Her gün.
Bugün akıllarına düşmüş, taktılar. Biri fare oldu, biri de pamuk kız oldu. Hadi bakalım. Ee, güzel yorumlarınız için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Ee, çok güzel yorumlar alıyorum. Çok mutlu oluyorum. Tekrar teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Anne.
İyi ki beni izliyorsunuz. Söyle.
Arkadaşlar şimdi uyuma saati.
Evet, biz kapanış yapıyoruz. Ondan sonra doğru yatağa gidiyoruz. Kızlar uyuyacak. Anne mutfağı toplayacak. Ondan sonra anne de uyuyacak, değil mi?
Evet.
Bugün anne bütün gün temizlik yaptı. Hadi bakalım. Umarım beğenerek ve severek izlediğiniz bir video olmuştur arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay deyin kızlar.
Bay bay.
Bay bay. Kapat.